Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ve sellem ve baraka ala Resulillahil emin nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullah. Bilgis- bilgisayar oyunları oynamak caiz midir? Kardeşler, bilgisayar oyunu oynamak caiz midir veya değil midir? Oyunun içeriğiyle alakalı, oyunun nasıl bir oyun olduğu ve hangi oyun olduğuyla alakalı bir e, cevap meydana gelir. El hukmu ale şey'i fer'un min tasavvurihi. Bir şeye hüküm vermek onu etraflı ve detaylıca bilmenin bir parçasıdır. Bilmediğimiz bir oyunun hükmünü vermemiz, konuşmamız caiz olmaz. Bilgisayar oyunu eğer oyunun içeriğinde haram bir şey varsa, harama teşvik varsa, küfür varsa, şirk varsa oyun halal olmaz. Haram olur. E, oyunun içeriği önemlidir. Oyunda şirk ve küfür yoksa, e, fısk ve fucur yoksa, teşvik yoksa, haram olan e, simgeler, işaretler yoksa çok zaman almamayla beraber bu oyunu oynamasında bir beis yoktur. Vallahu alem alem. Ama kardeşler, mesela bilgisayar oyunu, örneğin diyelim okçuluk. Bilgisayarda oynanan bir oyunsa, bilmiyorum öyle bir oyun var mı yok mu ama okçuluk olursa sorun olmaz. Evet, yarış olursa, güreş olursa bilmiyorum. Elhasıl e, yani nasıl bir oyun var bilgisayarda onu bilmemiz gerekir. İçeriğini bilmemiz gerekir. Şayet haramlar yoksa, vakit almıyorsa beis yok. Vallahu alem alem.